Nobel Barış Ödülü adayı, dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Vicdan Psikolojisi isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Vicdan duygusu. Vicdan, sözüm ona iyiyi, kötüden ayırt etmeye yarayan içsel bir parametredir. Bireyin içindeki, toplumun dayattığı doğruları yanlışlardan ayıklama ve yargılama mekanizmasıdır vicdan. Vicdan, bir insanın zihninden gelen sestir ve bireyi paramparça eden keskin bir bıçaktır. Bu bıçak, bireye vicdan işkencesi yapar ve vicdan azabı verir. Toplumdaki herkesin aklına yerleştirilmiş acımasız bir yargıçtır vicdan. Vicdan, insanın boğazına sarılan bir azaptır. Bireye sürekli işkence eden bir hakimdir vicdan. Vicdan, toplumun herkes için ayrı ayrı inşa ettiği tek kişilik bir zindan hücresidir. Zihinden gelen uyarıcı bir sestir vicdan. Vicdan, bireye yapması ve yapmaması gerekenleri hissettiren içsel bir duyumdur. Zihinsel alanda oluşmuş vicdan mekanizması insana hangi değerlerin izlenmesi gerektiğini bildirir. Vicdan bir hapishanedir ve bu hapishanenin anahtarını herkes cebinde taşımaktadır. Yani birey her an vicdan hapishanesinin anahtarını cebinden çıkarıp kapıyı açabilir ve kendisini bu hapishaneden özgür kılabilir. En ilginç olan şu ki hiç kimse bunu yapmıyor ve beşikten mezara kadar vicdan hapishanesinde hayat sürdürüyor. Ama neden? Çünkü hiç kimse bunun farkında değil. Vicdan, zaman içinde zihnin işleyişinin bir parçası olur ve birey kendisini vicdan ile özdeşleştirir. Dahası insan evladı vicdanın iyi bir şey olduğuna ve vicdanlı insanın iyi bir insan olduğuna inanır. Vicdan mekanizması. Küresel toplumun politik, ekonomik ve ideolojik çıkar gruplarının inşa ettikleri vicdan hapishanesinden yalnızca bireyin kendisi kendini tahliye edebilir. İşte bu konuda insanlığa yardım etmek için buradayız.
Bir bebeğin vicdanı yoktur. Bu nedenle saf ve masum bebeğe vicdansız denebilir. Bu gerçeği yansıtır. Ancak yetişkin insana vicdansız demek gerçek dışı bir iddiadır. Çünkü her yetişkinin vicdanı var. Zaten vicdansız kelimesinin gerçeklerle bir ilgisi yok. Çünkü bu kelime sadece aşağılama ve küçük düşürme kelimesidir. İnsanlar birilerine kızınca onlara vicdansız diyerek öfkelerini boşaltır ve bu kişiyi iyi hissettirir. Ama birinin yüzüne vicdansız denirse kişi kendisini kötü hisseder. Çünkü küresel toplumun çıkar gruplarının standartlarına göre vicdanlı olmak iyi, vicdansız olmak ise kötüdür. Bu şekilde çıkar grupları herkesi vicdan konusunda koşullandırmıştır. O yüzden herkes vicdanlı olmanın iyi bir şey olduğuna inanır ve vicdan denilen şeyin neden olduğu acılara katlanır. Hiç kimse bu acıları hak etmediğini ve bu gereksiz acılardan kurtulması gerektiğini düşünmez. Neden acaba? Bunun dört nedeni var. Birincisi koşullandırılma, ikincisi beyin yıkama, üçüncüsü inanma, dördüncüsü alışma. Vicdan inşası. Küçük çocukların vicdanı olmadığı için davranışlarını ebeveynlerinin komutlarına ve uyguladıkları ödül veya ceza prensibine göre ayarlamaya çalışırlar. Bir çocuk cezalandırılınca acı çeker, suçluluk duyar ve pişman olur. İşte bunlar inşa edilen vicdan hapishanesinin tuğlalarını oluşturur. Bir sonraki sefer çocuk ceza öngören eylemde bulunmak istediğinde oluşan vicdan uyarıda bulunur. Eğer bu eylemde bulunursan acı çekersin, suçluluk duyarsın, pişman olursun vesaire. Çocuk bu uyarıya uyabilir ya da uymayabilir. Uymadığında ders olsun diye daha fazla cezalandırılır ve sonuç olarak acı çeker, suçluluk duyar, pişman olur vesaire. Çocuk cezalara rağmen aynı eylemde tekrar bulunmak isterse vicdan daha şiddetli bir uyarıda bulunur. Ayrıca eylemden sonra çekilen vicdan azapları da var. Peki neden birey bütün bu acılara rağmen tekrar tekrar yasaklı eylemlerde bulunur?
Bunun birkaç nedeni var. Birincisi cesaret, ikincisi korkusuzluk, üçüncüsü başkaldırı, dördüncüsü öfke, beşincisi haklı olma hissi, altıncısı intikam. İlk önce çevredeki yetişkinler çocuklara iyi ve kötü, doğru ve yanlış, faydalı ve zararlı ve bunlar gibi kavramları dayatır. Sonra bu kavramları ödül ve ceza prensibine bağlar. Daha sonra çocuklar ödüllendirilir ve cezalandırılır. Neticede ödül ve cezaların zihinde bıraktığı izler belirli kodlamalara neden olur. Sonra da bu kodlar sınıflandırılır ve içselleştirilir. Başlangıçta çocuğa neyin yapılıp yapılmayacağı, neyin ödüllendirilip neyin ise cezalandırılacağı öğretilir. Vicdan uyarısı. Bütün bunlar mekanik şekilde işleyen davranış, tepki, öğrenme sürecine neden olur. Belli bir aşamadan sonra zihin öğrenilenleri hafızaya işler ve eylemlerin sonuçlarını önceden kestirmeye çalışarak bir aksiyon planı oluşturur. Bu arada bu aksiyon planına dayanarak vicdan uyarılarda bulunur. Zamanla çocuk sadece ebeveynlerinin değil, dışarıdaki sosyal kurumların da onu cezalandırabileceğini öğrenir. Daha sonra birey şunu da öğrenir. Şayet suçüstü yakalanmazsa cezalardan yırtabilir. Ama bu durumda içindeki bir güç kişiyi içsel olarak cezalandırmaya başlar. Bu güç işlenen suçu sürekli hatırlatır, bir gün cezalandırılabileceğini vurgular, hesap sorar, korkutur, rahatsız eder, uykularını kaçırır, rüyalarına girer, kabuslar yaşatır vesaire. İşte insanın huzurunu kaçıran bu güç, vicdan denilen olgudur. Aslında bütün canlı varlıklar potansiyel olarak vicdan denilen niteliğe sahiptir. Ama yalnızca insan sahte bir vicdan oluşturabilir veya gerçek vicdanın tezahür etmesini sağlayabilir.
Herkesin sahip olduğu dünyasal vicdana sahte vicdan diyoruz ve tekamül sayesinde tezahür eden varoluşsal vicdana gerçek vicdan diyoruz. Bu iki tür vicdana sadece insan sahip olabilir çünkü yalnızca insan tekamül edebilir. Vicdan olgusu insan zihniyle son derece yakın bir ilişkide bulunmaktadır. İnsan soyunun sürdürülmesinde de vicdanın bir rolü vardır. Şayet insanlara soyun sürdürülmesinin doğru olduğu dayatılırsa çocukları olmayan insanı vicdanı rahatsız edecektir. Vicdan gerekliliği. Peki vicdan gerekli midir? Her açıdan vicdan gereklidir. Zira dünyasal vicdan insanı dizginler, varoluşsal vicdan ise gelişmesini sağlar. İlaveten bazı insanlardaki vicdan eksikliği veya yokluğu ne ile ilgilidir? Bunun birçok nedeni vardır. Birincisi, yetiştirilme tarzı. Şayet bir çocuk aşırı şımartılıp sınır tanımazlığa alışırsa, büyüdüğünde de sınır tanımaz ve vicdanın sesini umursamaz. İkincisi, zihinsel arızalar yüzünden kişinin bir türlü olgunlaşamaması. Üçüncüsü, aşırı ebeveyn kontrolü altında ezilen çocuklar büyüyünce her türlü kontrole karşı çıkar ve kontrolsüzce davranır. Dördüncüsü, asosyal eğilimler. Beşincisi, kontrol edilemeyen içgüdüler. Altıncısı, hayatta kalma mücadelesinde vicdan göz ardı edildiğinde vicdanlılara karşı daha başarılı olma olanağı. Yedincisi, küresel toplumda vicdansızların kıran kırana savaşı. Sekizinci, çocuklukta sürekli adaletsizliğe uğramış kişinin kendi adaletini uyguladığında vicdanı göz ardı etmesi. Gerçek şu ki, vicdan hücresinin anahtarı bireyin kendi cebindedir ama onu nasıl kullanacağını bilmez. Bu hücrenin tuğlaları dayatmaların toprağıyla pişirilmiş, parmaklıkları ise beyin yıkamanın demiriyle örülmüştür.
En sıkı korunan cezaevlerinden bile firar edenler var. Ama vicdan hücresinden kurtulan yoktur. Yalnızca tekamül eden insan ebedi özündeki varoluşsal vicdanı tezahür ettirerek dünyasal vicdan hücresinden kurtulabilir. Vicdan hücresi. Gerçek şu ki hiç kimse vicdanı öğretmez ve öğrenmez. Çıkar gruplarının dayatmaları sonucu dünyasal vicdan kendiliğinden oluşur. Tıpkı bunun gibi tekamülsel tekniklerin uygulanmasıyla varoluşsal vicdan ebedi özden, kendiliğinden tezahür eder. Toplumsal ve bireysel vicdan var. Tabii ki toplumsal vicdan bireysel vicdanı inşa eder. Bir bebeğin bireysel vicdanı yok ama doğduğu toplumun sahip olduğu toplumsal vicdan onun bireysel vicdanını oluşturur. Toplumsal vicdan, toplumu oluşturan bireylerin vicdanlarının toplamıdır. Birey doğduğunda vicdana sahip değildir ve öldüğünde de vicdanı bırakır. Toplum ise daima toplumsal vicdana sahiptir çünkü toplumu oluşturan bireyler hep oradadır. Bebek doğduğunda toplumda hapishaneler var. Sonra da toplum bebek için özel vicdan hücresi veya hapishanesi inşa eder. Bebek büyüdükçe vicdan hücresine girmeye direnir ama gitgide toplum onun kolunu, kanadını kırar ve vicdan hücresine tıkar. İçsel sıkıntılar vererek insanı uyaran vicdan, duygu ve düşüncelere neden olan bir oluşumdur. Varoluşsal vicdan ebedi özden kaynaklandığı için doğuştan vardır. Dünyasal vicdan ise doğumdan sonra toplumsal dayatmalar sonucu oluşmaktadır. Genelde ebeveynler evlatlarının onlara borçlandığına inanır ve bunu çocuklarına yansıtır. Sonuç olarak evlatta bir borçlanma vicdanı oluşur. Vicdan, bireye evlatlık borcunun ödenmesi gerektiğini hatırlatır ve onu rahatsız eder.